Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, bugünkü dersimiz ders on dokuz, ikinci kursun ders on dokuz iç içe döngüler konusu. Ee, isminden de anladı-, anlaşıldığı gibi iç içe döngüler birden fazla döngünün iç içe kullanılmasını anlatıyor bizlere. Şimdi burada normalde, e, eski haline geri çevirsek kodu, zaten bu gri kodları bize hazır bir şekilde veriyor. E, şimdi bir bakın isterseniz bu kod ne işe yarıyor? Bakın bir tane üçgeni çiziyor ve daha sonra yönünü diğer üçgene doğru dönüyor. Demek ki ben bu kodla bu üçgenin bir tanesini yapabiliyorum. E burada kaç tane toplamda üçgen var? üç adet. O zaman döngüyü alıyorum. üç kere tekrarla yaparak içerisine ekliyorum ve çalıştırıyorum. Bu benim üç tane üçgenimi de tamamlayacağı anlamına geliyor. İkinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümde ise iç içe döngüler konusunda, e, yine aynı kod, bakın bu sefer altı defa dönüyor. Ve yukarıda bakın bana bir de hatırlatma mesajı var. Her üçgenden sonra e, bir, e, yöne doğru altmış derece dönmem gerektiğini söylüyor. Ben sola doğru döndüm. Sağa doğru da dönseniz sağdan yapar, sola doğru dönerseniz soldan yapacak şekilde bunu da tamamlıyoruz. Şekil olarak da şunu çıkarıyor bizlere. Evet, şeklimizi tamamladık. Üçüncü bölümümüze geçtiğimiz zaman üçüncü bölümümüzde ise, e, şekilleri bu sefer on iki kez tekrarlamamız gerektiğini, e, ayrıca, e, sağa dön derecesini, e, otuz yapmamız gerektiğini şu şekilde anlıyorum. Bakın burada ben daha önce derslerde defalarca söyledim. E, sanatçı kendi ekseni etrafında bir tam tur döndüğü için, e, üç yüz altmış derecelik bir açıyla işlem görüyor. E, bunu on iki kere tekrarla yaptığına göre otuz derecelik bir dönme işlemi gerçekleştireceğim. Tekrar bunu da çalıştırarak hızlı arttıralım. Bakın şu şekilde tamamlıyorum ve dördüncü bölümüme geçiyorum. <clears throat> Dördüncü bölümümüzde e, burada farklı yıldız, e, üçgenleri birleştirerek ortaya bir, e, sekizgenden oluşan bir yıldız tasarımı çıkmakta. Bunu da on iki kere tekrarlayıp yine sağa dok-, dok-, otuz derecelik dönüş açısı burada da sağlıyorum. Evet, bunu da yapabilirsiniz. beşinci bölüme geçiyorum. beşinci bölümde ise, e, her bir kan-, karenin kenarının yirmi piksel olduğunu bana söylüyor. Bakın yirmi piksel, yirmi piksel. Hatta bunu baştan şu şekilde yapabiliriz. yirmişer piksel zaten bakın bu bir kare dönüyor. Ve buraya geliyor. Şimdi burası yirmi idi. Bir de şu arada bir boşluk var. yirmi, yirmi daha kırk ileriye atlamam lazım değil mi benim? kırk ileri atla kodunu ekliyorum. Daha sonra bu kodu toplam kaç defa? iki, dört, altı, sekiz defa tekrar ediyorum. O zaman ne oluyor? kırk atlayıp sekiz defa tekrar ettiğim zaman bütün kareleri çizmiş oluyorum. Bakın görüyorsunuz. Evet, bir sonraki bölüme geçiyorum. altıncı bölüm.
altıncı bölümde e, şimdi bir e, dinozorun sırt kısmındaki üçgenleri tamamlıyoruz. Şimdi bu sırt kısmındaki üçgenin bir tanesini zaten gri kod sağlıyor. Daha sonra her bir ke-, e, üçgenin her bir eşkenar üçgen olduğunu burada fark ediyoruz. Her bir kenarının otuz piksel olduğunu söylüyor. E bunu otuz derece atla yaptıktan sonra yukarıya doğru ilerlediğimiz için sekiz adet de üçgen bulunduğu için sekiz defa döngüye alıyoruz. yedinci bölüme geçelim. yedinci bölümümüzde ise bakın üçgenlerden oluşan bir e, döngüyü oluşturuyoruz ve bu döngüde ortaya bir güneş tasarımı çıkıyor. Şimdi bunu toplam kaç adet üçgenimiz var? on adet. on kere tekrarlamak için on tane e, şey döngünün içine alıp on kere tekrar yapıyoruz. Daha sonra e, neden en altına sağ otuz altı derece koyduysak? Çünkü daha önceden de söylediğim bir üçgen şey e, üç yüz altmış derecelik bir açı tamamladığı için on tekrarı otuz altı derecelik dönüşlerle sağlar. Bunu isterseniz en üstüne bir tane de sarı renk ekleyebiliriz ve çalıştırırsak bakın şu şekilde üçgen bir güneşi ortaya çıkaracaktır. Evet, sekizinci dersimize geçiyorum. Şey, sekizinci bölümümüze geçiyorum. sekizinci bölümde ise altta bir çimenlik oluşturmamızı bizden istiyor. Şimdi her bir çimenin şuradaki arası elli piksel olduğunu söylüyor. Bakın çimenlerin birbirine olan uzaklığı elli piksel. O zaman ben bir tane çiçeği, çimeni çizdikten sonra buradan buraya elli piksellik bir atlama yapıyorum. Toplam kaç adet çimenim var? sekiz adet. O zaman sekiz defa döngünün içerisinden koyup bu kodumu da tamamlıyorum. dokuzuncu bölüme geçtiğimiz zaman dokuzuncu bölümde e, çimenlerin üzerine bir tane çiçek tasarımı istiyor. Az önce de biz bunu yapmıştık bir başka kodda. E, rastgele renk yapabilirsiniz isterseniz burada. Bir rastgele renk kullanalım. Farklı renk tonlarında çiçeğimiz oluşsun. Çalıştırıyorum. Bakın farklı renk tonlarında bir çiçek oluşuyor. Evet, devama tıklıyorum. onuncu bölüme geçtiğimiz zaman zaten kodları yine bize gri kodları hazır veriyor. Toplam burada kaç tane döngünün olduğunu söylüyor yukarıda? on iki. O zaman alıyorum döngümü ve toplam on iki defa tekrarla yaparak bunu çalıştırıyorum. Evet, geçtik on birinci bölümümüze. on birinci bölümümüzde ise <clears throat> şimdi bakın dört adet yuvarlakların iç içe geçmesiyle ortaya bir e, iç içe halka görüntüsü çıkıyor. Burada bizim zaten e, gri kodlarımız hazır bir şekilde verilmiş değil mi? O zaman ben bakıyorum şimdi buradaki döngüyü üç yüz altmış kez tekrarlayıp daha sonra iç içe bakın döndükten sonra tekrar başa mı geliyor? Bir kontrol edelim. Bakın dönüyor. Evet, bir tam önce bir Bir tane dairemizin tamamladıktan sonra bakın başlangıç noktasına geri geliyor. Demek ki ben bunu toplam kaç kere tekrarlamam lazım? dört defa. Alıyorum döngüyü. Tabi varsayılanı sıfırlayalım önce. Döngüyü alıyorum. dört defa tekrar ediyorum. Şimdi bu bana şunu gösterir. Kendi ekseni etrafında aynı daireyi dört defa dönmeyi gösterir. Ama ben aynı daireyi dört defa dönmüyorum değil mi? Farklı daireler dönüyorum. O zaman ben bir tane açı kodu eklemem lazım. Yukarıya bakıyorum. Her daireden sonra doksan derece dönün diyor. Sağa veya sola hiç fark etmez. doksan derece dönüş ekliyorum ve çalıştırıyorum. Bu bana birinci daireden sonra doksan derecelik dönüş açısıyla ikinci daireye geçmemi sağlayacaktır. Bakın birinci dairem bitti ve ikinci daireme geçiyorum ve ikinci dairemi şu an boyuyorum. Evet, görebiliyorsunuz. İkinci dairem bittikten sonra üçüncü daireme geçiyorum. Bunun yavaş olma sebebi bakın bir derecelik açılarla döndüğü için. Tamam. Evet, bu da bittikten sonra dördüncü son açıma, şey son daireme geçiyorum ve bunu da boyamaya başlıyorum. Bakın bu kodları bazen e, yaparken e, ne yaptığımızı öğrenmek adına şöyle bir hani fotoğrafını çekin e, kendi gözünüzle. Başka bir kod yaparken bunlara benzer şekiller yapabiliriz belki. on ikinci bölüme geçtiğimiz zaman bakın bu sefer iç içe halkalarla beraber e, on iki tane daireyi birleştirerek ortaya farklı bir şekil çıkartmamızı bizden sağlıyor. Yapmamız gereken tek şey bir tane döngü kodu alıp döngü kodunun içerisine gri kodları yerleştirip on iki kere tekrarlamak olacaktır. Çalıştırıyorum. Evet, kodlamamızın e, ikinci kursumuzun son dersiydi, on dokuzuncu dersimiz. E, üçüncü kursun videolarını ise bir diğer e, video listesinden ulaşabilirsiniz. Evet. Evet. Hızlandırılmış bir şekilde sizi bekletmemek adına e, en sonki bölüme kadar geldim. Evet, son dairemizi tamamlıyoruz. Evet, şeklimiz karşıma çıktı ve ders e, bölüm on üçe geçiyoruz. Şimdi bölüm on üçte ise e, bizden istediğimiz herhangi bir e, tasarım yapmamızı istiyor. Önceki tasarımlara da bakarak farklı versiyonlar yapabilirsiniz. Ben kendime ait şu şekilde bir kodlama yaptım. E, şeklimizi görelim. Evet, karşımda bakın noktalardan oluşan şu şekilde birden fazla, bakın bir piksel taşı yaptığım için farklı farklı noktalardan oluşan şekiller çıkıyor. Bu şekilleri arttırarak karşımıza Değişik bir e, tasarım çıkartabiliriz. Evet, en son şeklimiz şu şekilde bir noktalardan oluşan bir e, grafik tasarımı yapmış olduk. Evet, on dokuzuncu dersimiz burada son bulmuştur. Görüşmek üzere.